Babatorik.
İyi günler. Şimdi Bundesliga'dan Werder Bremen Nurnberg maçını yorumlayacağız. Ee, Werder Bremen dokuz puanla Almanya Ligi'nde iyi bir yerde bulunuyor şu anda. Ama bu puan durumu sizi aldatmasın. Werder Bremen'in aldığı dokuz puanda üç galibiyet de zayıf, çok zayıf hatta rakiplere karşı alınmış galibiyetler. Ben Werder Bremen'in e, oynadığı futboldan e, pek memnun değilim. Geçen seneki çizgilerini bence yukarı taşıyamadılar ve ilerleyen haftalarda e, sağlam rakiplerle oynadıkları zaman gitgide aşağı düşeceklerini düşünüyorum. Nurnberg ise dişli bir takım. İyi top oynuyorlar. Özellikle Hoffenheim deplasmanından aldıkları e, beraberlik kurtardıkları maçta da bayağı diriydiler. Ben Werder Bremen'in e, bu maçtan itibaren yavaş yavaş tökezlemeye başlayacağını düşünüyorum. E, Nurnberg yenemezse bile yenilmez, sıfır iki çifte şans idealdir.